Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yıldız Çocuk kanalımızın spor bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Evet, sevgili arkadaşlar, sporun yapma saati ne zamandır? Tabii ki eğer vücudumuz biraz dinlenikse sporu her zaman yapmak mümkündür. Ancak sabah güneş doğmadan önce ve güneş doğma esnasında ve aynı zamanda güneş batmadan önce ve batış esnasında spor yapmak verimlidir. Neden? Zaten o saatlerde uyumak ya da dinlenmek vücudun sağlığı açısından zararlıdır arkadaşlar. Bu nedenle o saatlerde yapabiliyorsak o saatlerde spor yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bunu dedikten sonra bugün bazı müskülasyon hareketlerimiz var. Yani kas geliştirmeye yönelik bazı hareketler var. Bunu ağırlık olmadan önce yapmak istiyorum ve daha sonraki zamanlarda küçük küçük ağırlıklarla yapabiliriz. Tabii ki çok fazla e, özellikle e, on yaşından itibaren küçük küçük yapılabilir bunlar. Ancak e, on beş yaşından sonra hafif hafif arttırılabilir arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet, omuz hareketine yönelik bazı hareketlerimiz var. Onları yapalım. Evet, bakınız görüyorsunuz. Hareket bu. Bunları on defa yapalım arkadaşlar. Evet. Bunları yaptıktan sonra şimdi kollarımıza yönelik geçelim. Evet. Evet. Şu hareketi yapalım arkadaşlar. Bakınız. Evet. Bu hareketle nereye geliştirmiş oluyoruz arkadaşlar? Evet. Kollarımızın şu kısımlarını geliştiriyoruz. Evet. Bunu yaparken özellikle şöyle kısa kesmeyin. Mutlaka uzatın. Yani uzattığınız zaman buralar iyi bir şekilde gelişir. Çok kısa tuttuğunuz zaman şurası evet biraz geçer, ancak ben uzatma taraftarıyım. Daha sağlıklı olabilmesi için arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar e, squat hareketlerimiz var. Ben squat hareketlerini biraz göstereceğim. Evet, squat hareketini yaparken arkadaşlar şöyle ellerimizi ileriye doğru uzatıyoruz ve yaparken arkadaşlar şöyle eğip kalkıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son olarak on arkadaşlar. Arkadaşlar squat hareketi yaparken yani şuna dikkat edin. Ee, dizleri böyle yapmayın, kırmayın. Düz olsun arkadaşlar. Ee, kalça da çok geriye doğru gitmesin. Yaparken arkadaşlar bakınız arkadaşlar görüyorsunuz, göstermek için söylüyorum. Asla şunu yapmayın. Şöyle yapmayın. Muhakkak tabanlar yere bassın. Evet, kalkarken de belinizi incitmemeye çalışın. Bunu yaparken ağırlıkla beraber normalde yapılıyor. Ama siz yaşınız biraz daha gençse çok fazla ağırlığa girmeyi önermiyorum size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar parmak ucuna nasıl yükselebiliriz? Evet, parmak ucuna arkadaşlar şöyle yükselebiliriz. Evet. Evet, bu hareketi de yedi, sekiz veya on defa yapabiliriz. üç dört set şeklinde yapmak mümkün arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar tam squat vardı. Bunun bir de yarım squat şekli var. Onları da yapmış olayım ben. Evet. Yarım squat yaparken aynı şekilde dizlerimizi incitmemeye dikkat edelim. Bakınız arkadaşlar. Yine ellerimizi şöyle uzatabiliriz vücut pozisyonunuza göre. Evet, buraya kadar. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bazı müskülasyon yani kas geliştirici hareketleri yapmış olduk bu, bu, bugün. Ee, tabii öncesinde ısınma, açma, germe ve sonrasında bunları yapmayı ihmal etmiyoruz. Ben tabii ki bunları yapıyorum. Ancak zaman biraz kısıtlı olduğu için çok uzatmama adına böyle bu şekilde yapmış oldum. Bugünlük sizlere aktaracaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sporla kalın, sevgiyle kalın ve Yıldız Çocuk kanalımıza kalın. Hoşça kalın.